Bir bitmediniz gitti, bir ölmediniz gitti derken biz boşuna burada kimseye laf söylemiyoruz arkadaşlar. Yani laf olsun diye laf yapmıyoruz. Gel oğlum şuraya zoomla bak. Bak. Adam gitmiş bir yerde sibop ayarı yaptırmış. Tamam, güzel. Ondan sonra geldi usta sibop ayarından sonra bu teklemeye başladı dedi. Bak yağı görüyor musun bak. Arkadaşlar bura ateşleme, bu buji kablosu, tamam mı? Bak. Buradan giden yağ ne yapacak? Bujinin içinde yana, Allah göstermesin. Adam yolda aracı bile yanar. Bak aracı dahil yanar. Bu contaya gidiyoruz, ucuzunu takıyoruz. Buranın keçelerini değiştirmiyoruz. Ondan sonra bak bu buji kablosu da kullanılmaz. Bak gel oğlum şuraya zoomla. Bunlar çıkanlar arkadaşlar. Şimdi biz böyle paylaşım yaptığımız zaman ya usta bu işi bir sen mi biliyorsun veya hep böyle işler sana mı geliyor diyorlar ya. Arkadaşlar işinizi düzgün yaparsanız millet bize gelmez. Bak şimdi bu adam, hadi ben her şeyden geçtim. Buradaki bu yağ ısınacak. Burada da buji var. Burada da devamlı ateşleme var. Yanmaz da Allah göstermesin. Ola ki yandı yolda bu. Çoluğu çocuğu var arabada. Yani bunun obalını günahını nasıl vereceğim kardeşim? Kaç para conta? 300 lira. Kardeşim iyisini de 500 lira al adamlar. Parasını seven bize gelmesin dediğimiz mevzu bu zaten bizim. Anladın mı? Beren iş yapma bilmem ne. Yapma kardeşim, adını lekeleme. Bak görüyor musun? Bak şimdi bu buji kablolarını da değiştireceğiz. Bilmem ne bir sürü iki yer. Şimdi bak. Bunun pisinden uğraşıyorum bir de. Sonra diyorlar usta sen paranı alıyor mu diyor. İyi o zaman kardeşim paramızı alıyoruz diye sen o zaman buraya böyle komple sıva. Biz de yalayan buraya, değil mi? Of. Vallahi gönül diyor cama cama vur kafayı vallahi. Bıktım. Kendinize iyi bakın. Hava çok sıcak, dışarı falan çıkman. Yani bizim çektiğimiz videolarda hoş görün. Sıcaktan dolayı ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz baba. Kapat oğlum, kapat. Daha bunu sökeceğiz, temizleyeceğiz. Yıkacağız, parlatacağız. Çünkü